Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Size küçük bir sürpriz yapmaya çalışmıştım. Umarım korkmamışsınızdır. Korksanız da böyle küçük çocuklar onu incelemiş olabilir. E o zaman hadi videomuza başlayalım. Bugün sizlerle birlikte bana gelen kargoyu açacağız. Hadi bakalım açalım. Şöyle şuradan açmaya çalışıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Görebiliyor musunuz da bilmiyorum. Umarım görebiliyorsunuzdur. Patlatmalı şeyler geldi. Arkadaşlar. Şöyle açıyorum ben de. Yapıyorum. Ve açtım. Nasıl fırlattım? Üstünde bir şeyler kalmış mı? Şöyle bir de benim elimi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle açıyorum. Açtım. Şimdi kitaplarımızı şöyle dökelim. Bir de ben bunları çok seviyorum. Patlatmak istiyorum. Arkadaşlar şöyle kitaplarımızı çıkarttık. Şöyle bir kitap var. Çıktı. Şöyle bir kitap şunlardan çıktı. Bundan çıktı yine aynısı. Bundan. Bunlardan. Evet arkadaşlar. Bunları da şöyle göstereyim. Sonra şu var, şöyle göstereyim. Şu var. Şöyle şu var. Şu var. Şöyle arkasını da göstereyim hayvanlı. Olarak da bu. Bu kadar. Bunlar arkadaşlar. Ve bazı videolarımda kendi videolarımı da çekeceğim. E o zaman başka videolarda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bin like'ı geçerse başka kitaplar alacağız. Bir video kitap.